Sivilce ergenlik ve genç erişkinlik hastalığı ve bu dönemde var olduğunda zaten oldukça can sıkıcı, kırmızı görünümleriyle, siyah noktacıklarıyla, yağlı bir cilt havası yaratmasıyla. Artı tabii bu dönem geçtikten sonra iz kalması da çok büyük bir problem. Üstelik hayat boyu iz de kalabiliyor. Neye dikkat edeceğiz? Bir kere sivilce çıktığında mutlaka tedavi olacağız. Hafif şiddetli demeyip E, ya da pek çok ailenin söylediği gibi işte ergenliktir geçer demeyip mutlaka çıktığı andan itibaren tedavi olacağız. En önemli şey bu. Sivilceleriyle oynamamak, sıkmamak, onları yolmamak, bu da çok önemli. Sivilce tedavisi yapıldığı takdirde o sivilcenin büyümesi engelleyeceği için veya tekrar etmesi engelleneceği için o bölgede doku tahribatı olmayacaktır ve böylece iz kalmama olasılığı yüksek olacaktır. Ayrıca tedavide kullandığımız, yani akne tedavisi esnasında kullandığımız bir takım ilaçlar aynı zamanda doku yenilenmesi de yaratıyor. Özellikle retinoid dediğimiz A vitamini türevi e, kremler vardır. Bu tür kremler hem sivilceyi tedavi eder hem sivilce izini tedavi eder. E, bu nedenle aktif sivilce döneminde yapılan tedavilerin hepsi ileride iz kalma olasılığını azaltacaktır.